Evet, merhaba gençler. Servet Fünun sonrası bağımsız sanatçılardan devam ediyoruz. İkinci sanatçımız Ahmet Rasim. Ahmet Rasim bildiğiniz üzere edebiyat tarihimizde hikaye, roman, hatıra, makale, sohbet, gezi yazısı ve okul kitapları alanında eserler vermiş, bunlarla uğraşmış önemli de bir gazetecimizdir. Ahmet Mithat Efendi'nin tartışmalar yaşadığı dönemde gazetesinden ne yapıyor? Ahmet Mithat Efendi'yi takip ediyor arkadaşlar. Daha sonra da biz onun Ceride-i Havadis gibi, Tercümanı Hakikat gibi gazetelerde çalıştığını görüyoruz. Zaten gazetecilikle ilgili de Muharrir Buya gibi eserlerin olduğunu ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Bu yazı faaliyetleri ve çeşitli alanlarda yazdığı yazılar, yapmış olduğu gözlemleri arkadaşlar köşelerinde köşe yazısı olarak, yani fıkra olarak ne yapmıştır? Yazmıştır ve edebiyatımızda önemli bir fıkra yazarı olarak tarihe geçmiştir. Yine diğer yandan sokağın dilini keşfetmiştir. Aynı Hüseyin Rahmi gibi zaten onu da diğer Servet-i Fünun şair ve romancılarından ayıran yön budur. Renkli, sade, doğal bir Türkçe ile yazılar kaleme aldığını ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi Ahmet Rasim özellikle İstanbul'u anlattığı bir eseri vardır. Eserin ismi Şehir Mektupları'dır ve önemlidir arkadaşlar. Bu eserinde İstanbul'un gizli kalmış kıyıda köşedeki bütün zengin ve renkli hayatını bu eserin içerisine nakşettiğini görüyoruz arkadaşlar. Ahmet Mithat Efendi'nin çizgisinden giden e, Ahmet Rasim ne yapmıştır? Edebi bir zevkle kendi gözlemlerini bir araya getirerek edebi eserler vermiştir. Tabii ki bu eserlerindeki dil nasıldır? Dil sadedir. Peki konu olarak nasıl bir birikim vardır? Zengin bir birikim vardır. Dolayısıyla o ya, yapmış olduğu birikimi eserlerinde biz yansıttığını görüyoruz gençler. Evet. Diğer bir şey, Hüseyin Rahmi Bey'de gördüğümüz mahalle yaşamının bir benzerini biz Ahmet Rasim'in eserlerinde de görüyoruz. Yani onun eserlerinin malzemesi İstanbul'dur ve İstanbul mahalleleridir arkadaşlar. İstanbul'un eğlence yerleri, basın hayatı, yan kesiciler, dolandırıcılar, meyhaneler, yani buradaki değişik tipler, bunların hepsini hatta bazen iç içe geçmiş bir şekilde biz onun yazılarında ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Bu yönüyle Ahmet Rasim bir şehir tarihçisi olarak adlandırılır. Tamam. Ve mekanı zenginleştiren yine bir sanatçı olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Şimdi Eserlerinin en temel özelliği şüphesiz ki dili olduğunu görüyoruz. Biz Tanzimat'tan itibaren edebi kabiliyetini kaybetmiş Servet-i Fünun ve Fecraati, bundan sonraki işleyeceğimiz konu, kendi doğasından uzaklaşmış bir dilin Hüseyin Rahmi ile ve Ahmet Rasim'le tekrar sadeleşmeye başladığını görüyoruz. Bir yönüyle de bu iki isim milli edebiyat dilinin temelini atan, yani hazırlayan isimler olmuştur. Dil sokak dilidir, sade bir dildir. Milli edebiyatın hazırlayıcısı bir dildir arkadaşlar. Yine sadece köşe yazıları mı yazmış? Hayır, biz onun roman alanında, hikaye alanında, makale alanında, hatta seyahat ve monografi gibi veya tarihi kitaplar gibi kitapları da yazdığını görüyoruz. Yani aynı Ahmet Mithat gibi, aynı Hüseyin Rahmi gibi doğurgan yapıda, yani verimli bir sanatçımız olduğunu görmekteyiz. Şimdi <clears throat> eserlerinden Gecelerim, Ömrü Edebi, Eski Maceralar, Matbuat Hatıralarım, Muharrir, Şair, Edip gibi başlıklarla yayınlanan kitapları var. Bu kitaplarda biraz önce söylediğimiz gibi sade, samimi bir dil ne yapmıştır? Kullanmıştır arkadaşlar. Ve şu da var, çoğu zaman özlediği, zevk aldığı bir yaşamı biz eserlerinde işlediğini ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Yine aynı şekilde bir yandan gözlemcilik, bir yandan da o gazeteciliğin etkisi, bu iki kimlik ne yapmıştır? Eserlerinde işlenmiştir. İşte Muharrir, Muharrir Buya, Matbuat Hatıralarım gibi eserlerinde de bazı yazı hayatına ait hatıralarını anlattığını ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Evet, eserlerine şöyle ana hattıyla bir baktığımızda fıkraları önemlidir. Eşkali zaman, evet önemli arkadaşlar. Muharrir Buya, evet. Şehir mektupları, gülüp ağladıklarım. Buradan soru çıkabilir gençler. Anıları, Falaka, edebiyatımızda bir iki tane Falaka adlı eser var. Biri Ahmet Rasim'in biliyorsunuz, Ömer Seyfettin de aynı şekilde eseri var. Böyle aynı adda, aynı isimde eserler olabiliyor. Bunların türü farklı olabiliyor. Bazen aynı da olabiliyor. Hatta bazen tek kelime farklılıklar olabiliyor. Bunları en son hani konuların bitince, yeri de gelince diyeceğim ki arkadaşlar şu sanatçımızın şu türde bir eseri vardı, ismi buydu. Aynı isimde şöyle bir eseri de vardı diyeceğim. Ya da işte sürgün bir sürgün gibi, bakın arada bir bir kavramı farklı ama bunlar farklı sanatçıların, yeri geldiği zaman söyleyeceğim. Çünkü karışabilen eserler var.
Var, yok değil arkadaşlar. Gezi yazıları var. Romanya'ya gitmiştir. Romanya Mektupları adı altında gezi yazısını görüyoruz. İlk büyük muharrirlerden Şinasi başlıklı monografisi vardır. Şinasi'yi başlı başına ele almış önemli bir monografidir. Biz bu monografiden faydalanıyoruz arkadaşlar. Üç tane de biz roman görüyoruz. İlk Sevgi, Askeroğlu ve Tecrübesiz Aşk diye ve arkadaşlar sohbet alanında Ramazan Sohbetleri diye bir eser vermiştir. Şimdi sohbet türünden çok kısa bahsedeyim. Hemen arada bir dipnot olarak. Şimdi arkadaşlar sohbet söyleşi olarak da bilinen bir türdür. Yazar bir olayı çok da derinlemesine girmeden, yani ispatlama kaygısı da gütmeden vermiş olduğu eserlerdir. Ve karşısında biri varmış gibi, hani şu anda da biz öyle davranıyoruz değil mi? Normalde karşımda sadece yönetmenim var benim. Ee, onun dışında kimse yok. Ama biz <laughs> gülüyoruz, eğleniyoruz. Sanki karşımızda yüz binler varmış gibi ne yapıyoruz? Konuşuyoruz. Radyo programı sunan insanlar bir nevi aslında sohbet türünü yapıyor. İşte onu yazılı hale getiriyor. Mesela Şevket Rado, radyo sohbetleri. Nurullah Ataç'ın, Suud Kemal Yetkin'in sohbet tarzında türleri vardır. Bu türün, sohbet türünün ilk etkili örneğini, ilk örnek değil bakın, ilk etkili örneğini biz kimde görüyoruz? Ee, Ahmet Rasim'de görüyoruz. Ondan önce hocam kimde görüyoruz? Tanzimat döneminde Ahmet Mithat'ın sohbet söyleşi türünde yazılar aldığını biliyoruz. Ramazan sohbetleri Ahmet Rasim'in ve Türk Edebiyatı'nın sohbet söyleşi alanında önemli bir eseridir arkadaşlar. Evet, Ahmet Rasim ve Hüseyin Rahmi önemli. Bu iki sanatçımız, buralardan soru çıkabilir. Dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi ben bir iki sanatçımız daha var. Onlara da değinmek istiyorum arkadaşlar. Mehmet Celal adlı bir sanatçımız var arkadaşlar. Çok sayıda şiir yazmış. Çok sayıda roman kalem almış. Hatta antolojileri var. Ama edebiyatımızda e, kıymet bakımından zayıf, düşük eserler yazdığı için geri planda kalmış bir sanatçımızdır. Şimdi <clears throat> ilk dönemlerinde Muallim Naci'nin etkisini görüyoruz arkadaşlar. Hatta Muallim Naci için bir eser yazdığını biliyoruz. Hatta oradan yönetmenim yansıtabilirse hemen bir beyit okuyayım geçebilirsek. Evet, diyor ki bakın, sen neredesin ey şaşayı Hazreti Naci?
Bakın böyle bir ifade kullanıyor. Demek ki Muallim Naci'den ne var arkadaşlar? Etkilenme var. Bunu söyleyelim. Sonra sanatçının ilk metinlerinden başlayarak divan şiirinin etkisiyle, edasıyla söylediği gazelleri var. Yine bu gazeller sade, basit söyle, bir söyleyişe sahip. Muallim Naci'nin yine etkisini ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Geçebiliriz. Eserleri varsa hemen onlara da bakabiliriz. Şimdi arkadaşlar sanatçımızda bir unsur daha var. Onu söyleyip ondan sonra geçeyim. Romantizm ve santimantalizm. Biraz Mehmet Celal ilerleyen yıllarda divan şairlerinden sonra, Muallim Naci'den sonra Servet-i Fünun'daki bazı sanatçılardan etkilenmiş. Yani Batı'dan etkilenmiş. Ee, aynı Ziya Paşa'da olduğu gibi gençler biz ne yapıyoruz? Yavaş yavaş batılılaşan bir elemanı görüyoruz. Bu da Mehmet Celal arkadaşlar. Romantizm ve santimantalizmin tipik bir elemanı. Hüzünlenmeler, aşk, bireysellik konularına dönmüş. Hemen eserlerine bir bakalım <clears throat> arkadaşlar. Ee, Asar-ı Celal, Celal'in eserleri, ondan sonra Zade-i Şair, Adada Söylediklerim, Bir Kadının Hayatı bu romandır. Küçük Gelin bir romandır. Bu dört beş eser özellikle Ö A B T için e, ilginç, değişik eserler olabilir arkadaşlar. Diyoruz, geçiyoruz. Nigar Hanım'a geliyoruz arkadaşlar. Aristokrat bir aile mensubudur. Şiirleri çok kaliteli değil. Ama o dönemde bayan sanatçı az olması sebebiyle biz onun şiirlerinde duygularını dile getirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Ama bütün romantikler gibi onda da günlüğünün sayfeleri arasında eser çıkaran ve bundan zevk alan bir sanatçıyı ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Evet, genç bir kız iken başlıyor şiir kitabı yazmaya. Bununla dikkat çekiyor. Hatta e, magazinsel bir şey söyleyelim. Açık yüzle gazetelere fotoğraf veriyor. Bu da ilklerden biridir. O dönemde böyle bir şey yok yani. Bir dönemde de düşünün yani o dönemde daha şeriatın etkisi var. Osmanlı yönetiminin dedikodulara yol açıyor. Ama e, paşanın kızı olduğu için bu dedikodular belli bir süre sonra ne yapıyor? Sönüyor. Zaten eserlerinde de Nigar binti Osman diye bir ifade, yani Osman Paşa'nın kızı olduğunu söylüyor. Hemen eserlerine bakalım. Arkadaşlar ilk eseri manzume ve mensurelerden oluşuyor. Efsus.
Bir Müslüman hanıma ait aşk şiirlerinin yer aldığı bir eserdir ve o devirde çok ses getiriyor. Ya olur mu? Böyle bir şey yaşanabilir mi? Yapılabilir mi? Nasıl bir Müslüman hanım böyle aşk şiirleri yazar diye eleştiriler almıştır. Bir yönden olumlu, bir yönden de olumsuz ciddi gürültüler kopmuştur arkadaşlar. İkinci eseri olarak biz neyi görüyoruz? Niran'ı görüyoruz arkadaşlar. Tamam. Yine aynı şekilde Recaizade'nin etkisiyle yazılmış bir şiir kitabıdır. Üçüncü şiirimiz Aksi Seda, üçüncü kitabımız. Sanatçının en güçlü şiirleri bu kitabın içerisindedir. Servet-i Fünun edebiyatının içerisinde yayınlanmış olmasına rağmen devrin edebi yeniliklerinden çok da etkilendiğini biz ne yapmıyoruz? Görmüyoruz arkadaşlar. Evet, sanatçılarımızı geçtik. Hemen örnek sorular çözelim ve konumuzu bitirelim arkadaşlar. Evet, sorulara geçiyoruz gençler. Ahmet Rasim için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Günlük konuşma dilini kullanarak dilde sadeleşmenin yolunu açmıştır. Doğru mu? Evet doğru. Ahmet Rasim eserlerinde sade bir dil. Zaten Servet-i Fünunculardan hangi yönüyle ayrılıyordu? En önemlisi kullandığı dille ayrılıyordu. B. Milli edebiyatın yerlilik konusundaki hassasiyetine katkıda bulunmuştur. Evet, milli edebiyatın oluşmasında bir öncüdür. Değil mi Ahmet Rasim? Neyle? Kullandığı sade dille. Tanzimatın sosyal faydacı anlayışına bağlıdır. Evet, Ahmet Rasim sanat toplum için fikrini savunuyor. Dolayısıyla Tanzimat'ın birinci dönem anlayışıyla uyuşuyor. Ahmet Mithat'a da önem verdiği için, onu da takip ettiği için evet biz bu görüşün doğru olduğunu görüyoruz. D seçeneğine bakıyoruz. Tüm yazılarında halkı eğitmeyi amaçlamıştır. Şimdi halkı eğitmek var mı? Evet var. Gazeteci de olduğu için, bilgi vermek de istediği için evet halkı eğitmeyi amaçlıyor. E seçeneği dilin sadece yazı formunu kullanarak bilimsel bir dil oluşmasını sağlamıştır. Ahmet Rasim sokağı anlattığı için sokak dilinin oluşmasını sağlamıştır. Yani makale ve fıkra türünü kullandığı için bilimsel dilden, makale türü dilden ziyade ne yapmıştır arkadaşlar? Birazcık daha bireysel, öznel bir dil oluşmasını sağlamıştır. Cevabımız Edirne'dir.
İkinci sorumuza geçiyoruz. Evet, tehlikeli bir soru. Edebiyat tarihimizde mektup tarzında yazılan ilk roman hangisiydi? Mutellaka kimin eseridir? Ahmet Rasim, Ömer Seyfettin, Ahmet Mithat, Hüseyin Rahmi, Ahmet Hamdi Tanpınar. Evet, kimin de arkadaşlar? Hüseyin Rahmi Gürpınar Mutellaka'yı yazarak Türk edebiyatında edebiyat e, mektup tarzını bize getirmiş oluyordu. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuz. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın sokak hayatına, eğlence yerleri, mahalle, basın hayatı, yan kesiciler, dolandırıcılar, meyhaneleri de katarak şehir hayatının da romana dahil edilebileceğini göstererek bir nevi şehir tarihçisi sayılabilecek yazarımız aşağıdakilerden hangisidir? Bu dönemde şehir hayatını anlatan iki isim vardı. Biri Hüseyin Rahmi'ydi ki sorunun kendi içerisinde var. Edebiyat tarihçisi olarak kabul edilen sanatçımız Ahmet Rasim de, çünkü gazeteci yazmış olduğu roman, hikaye, fıkra gibi türlerle ve gazetedeki köşe yazılarıyla ne yapmıştı? İstanbul'un bütün mahallelerini ve o mahallede yaşayan değişik tipleri anlatmıştı. Cevabımız Ahmet Rasim olacak arkadaşlar. Bu arada hem Hüseyin Rahmi'de hem de arkadaşlar Ahmet Rasim'de biz mizahı görüyoruz. Özellikle de Hüseyin Rahmi'de biz neyi anlatırken eğlendirme türünü görüyoruz arkadaşlar. Evet, Servet-i Fünun'u bitirdik arkadaşlar, şiiri bitirdik, romanı bitirdik değil mi? Bağımsız sanatçıları bitirdik, mensur şiiri bitirdik. Evet, bundan sonraki videomuz Fecr-i Ati. Onda görüşmek dileğiyle herkes kendisine iyi baksın.